Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün şeyden devam ediyoruz. Yazma eğitimi soru çözümünden devam ediyoruz. Kaynak olarak Enes Kaan Şahin hocamızın konu anlatımını ve soru bankası kitaplarını kullanacağız. Soru çözümüne başlamadan önce bazı önemli kavramlar var yazma eğitiminde. Onlardan başlayalım. Ondan sonra soru çözümüne devam ederiz. Onları bir kısaca bir hatırlayalım. Şimdi bazı önemli okuma ve yazma bozuklukları şunlardır. Disleksi ne demek? Disleksi yazılı kelimeleri öğrenme ve hatırlamada bozukluk olup okuma ağırlıklıdır. Disleksi olan bireyler B ile D harflerini 6 ile 9 sayılarını ters algılar. Okurken kelime atlar, sessiz harflerin yerini değiştirir. Disleksi şöyle diyeyim. Disleksi evet bir yazma bozukluğu ama ağırlıklı olarak okuma bozukluğudur. Disleksi de 6'ları 9 gibi okuyor. Mesela B'leri D diye okuyor. Mesela U'ları N diye okunuyor. Her şey böyle ters okuyor. O zaman disleksi ters, disleksi ters, disleksi ters, okuma ve yazma diyeceksin. Bir de disgrafi var. Disgrafi yazım bozukluğu olarak tanımlanır. Yazma, heceleme, fikirleri organize etmekte zorluklara sebebiyet verir. Tamamen beyinle bağlantılı bir problemdir. Bak, dislekside beyinsel herhangi bir sorun yok ama disgrafide tamamen beyinsel bir problem, yani zihinsel bir problem. Kalemi doğru tutmak ve defter satırında harfleri satıra dökmek gibi yazma gibi basit şeyleri yapmakta zorluklar görülebilir. Çocuğun kendisinin dahi okumakta zorlanacağı dağınık el yazısı vardır. Aleksi okuma yeteneğinde kısmi kayıp ya da bozukluk içeren gelişimsel bozukluk grubu içinde yer alan okuma bozukluklarından bir tanesidir. Serebral yaralanma veya hastalık sonucunda görme becerisindeki bozukluk olmadığı halde zihinsel temelli okuma yeteneğinin tam kaybı okuma eğitimi. Mesela afazi dil eğitimi ama aleksi okuma eğitimi arkadaşlar. Şimdi tekrar edelim bakalım. Disleksi hem yazma bozukluğu hem okuma bozukluğu ama ağırlıklı olarak okuma bozukluğudur. 6'ları 9 gibi, B'leri D diye okur, D'leri B diye okur. Disgrafi tamamen yazma bozukluğudur. Beyinsel bir problem.
Ve yazma bozukluğu. Bunları bilsek yeter. Bilgileri organize etmekte problem yaşarlar. Bazı basit şeyleri yapmakta zorluk çekebilirler. Kendisinin daha okuyamayacağı dağınık el yazısı vardır. Disgrafiyi unutmayın arkadaşlar. Bir de aleksi bu okuma eğitimi arkadaşlar. Şimdi gelin bununla ilgili soruya. Bunu çözüp tekrar çözelim. Yazım bozukluğu olarak tanınır. Yazma, heceleme ve fikirleri organize etmekte zorluklara sebebiyet verir. Tamamen beyinle bağlantılı bir problemdir. Kalemi tutmak ve defter satırında harfleri satıra yazmak gibi basit şeyleri yapmada zorluklar görülebilir. Çocuğun kendisinin dahi okumakta zorlanacağı dağınık el yazısı vardır. Bu disgrafi arkadaşlar. 14A olması lazım. 14A. Şimdi disgrafi ne dedik? A şıkkı da yap. Disgrafi yazma bozukluğu. Beyinsel problemler var. Çocuğun kendi yazısını dahi okuyamayacak kadar bozuk bir yazısı var. Çok basit şeyleri, kalemi tutmak gibi basit şeyleri bile yapamazlar. Bir de bunun en büyük çeldirisi disgrafi, disleksi. Disleksi hem okuma bozukluğu hem de yazma bozukluğu ama ağırlıklı okuma bozukluğu. Ters yazıları ters okurlar. Mesela 6'yı 9, B'yi D diye okurlar mesela. Aleksi okuma eğitimidir. Okuma yeteneğinde kısmi kayıp ya da bozukluk içeren gelişimsel bir bozukluktur. Serebral yaralanma veya hastalık sonucunda görme yetisindeki bozukluk olmadığı halde zihinsel temelli okuma yeteneğinin tam kaybı olarak adlandırılır. Yani okuma yitimi aleksi. Afazi dil yitimi, pepelik zaten şeyle bilgisi yok arkadaşlar. Pepelik zaten karıştırılabilecek bir kavram değil. Hı. Şimdi geldik diğer soruları çözmeye. Başka şöyle bir bakalım. Size şu şey gözüme ilişti, güzel soruymuş. Hı. Evet. Bir Türkçe öğretmeni öğrencilerine aşağıdaki etkinlik yönergelerini dağıtır. Yukarıda verilen yönergesi aşağıda yazma etkinliklerinden hangisiyle ilişkilidir? Sıra sende. Amaç öğrencilerin sıralama becerilerini geliştirmek. Öğrencilerin sıralama becerilerini geliştirmek derse arkadaşlar hangi kazanımdır? Bir işi işlem basamaklarına göre yazar kazanımı. Ona uygun. 10 dakika. Peki hangi yazma becerisi? Bir işi işlem basamaklarına göre yazar. Yani sıralama becerilerini geliştirmek güdümlü yazmadır. Güdümlü yazmada bir özellik daha var. Üçe ayrılıyor güdümlü yazma. Bir kelimeden hareketle yazılabilir. İki, kelimelerden falan. İki, karışık verilen cümlelerden hareketle yazılabilir. Üç, Bir soru belirlenir. O soruyla ilgili fikirler yazılır. Bu sıralamadan bahsetmiş kontrollü yazma arkadaşlar. Başka? Buna da bakalım. Chomsky'nin beynimizde dil edinim sistemi vardır anlayışına dayanır. Bilgiler zihinsel şemalara sürekli depolanır. Şemalardaki bilgiler bir yazma programına dönüşür. Yazma sırasında beyin bu programı kullanarak yazar. Arkadaşlar yazma programı Chomsky, ondan sonra beynimize dil edinim sistemi vardır. Bunlar hepsi bakın Schmidt modeli arkadaşlar. Schmidt modeli. Bakayım. Şuradan şu soruyu çözelim. Bir konuyu altı yönden, altı yönden kelimesini gördün mü? Küpleşme, çünkü küpün altı tane yüzü var. Düşünme ve ele alma işidir. Bu altı yön şey olmasın, noktalı virgül veya hiçbir şey olmaması lazım. Tanımlama, karşılaştırma, ortak noktaları bulma, analiz etme, uygulama ve tartışma biçiminde sıralanabilir. Açıklama, bilgilendirme gereken konular için oluşturmak daha uygundur. Amaç ise öğrencilerin ön bilgilerini ortaya çıkarmak. Öğrencilerin ön bilgilerini ortaya çıkarmak için 6 tane yüzü olan, özelliği olan şey küpleştirme arkadaşlar. Soruyu çözelim. Yukarıda verilen çalışmalardan hangisi yazmaya hazırlık aşamasında kullanabilecek stratejiler arasındadır? Beyin fırtınası var, soru cevap tekniği var, örnek metinlerden yararlanma var ama betimlenme yok arkadaşlar. Cevap 1, 2, 3. 1, 2, 3. D şıkkı. 2019 Türkçe dersi öğretim programına göre aşağıdaki yazma kazanımlarından hangisi ortaokulda her sınıf düzeyinde yer almaktadır? Altını çizmiş çizmemeleri gerekiyor. Anlatımı desteklemek için grafik ve tablo kullanılır. 7 ve 8 her sınıfta yok. Cümlenin ögeleri sadece 8. sınıfta var. Sayıları doğru yazar. 5'te var. Yazılarda ses olaylarına uğrayan kelimeleri doğru kullanır. 5'te var. Ama formları yönergelerine uygun doldurur. Her sınıf düzeyinde var ortaokulda. Doğru cevap E şıkkı. Yoruldum. Şunları biraz çözelim.
Öğretmenin bu amaçlar doğrultusunda uygulayacağı yazma teknikleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Çevreleriyle iletişim kurmalarını, işbirliği yapmalarını ve birbirleriyle etkileşimde bulunarak grup bilinci kazanmalarını sağlamak, böylece kişisel gelişimlerine yardımcı olmak. Arkadaşlar öğrencilerin kişisel gelişimlerine yardımcı olmaları, işbirliği yapmaları, çevreleriyle iletişim kurmaları, grup olarak yazma. Grup olarak yazma hangisinde var? A ya da D. Bir konu hakkında bilgileri, duyguları, düşüncelerini etkili bir biçimde anlatma becerilerini geliştirmek, güdümlü yazma arkadaşlar. Öğrencilerin bir konu hakkında bilgilerini ortaya çıkarmak, geliştirmek amacıyla güdümlü yazma yapılır. Okuduklarından hareketle duygu, düşünce, hayal dünyalarını zenginleştirmek, onları etkin duruma getirerek yorum yapma, fikir yürütme becerilerini geliştirmeyi amaçlar. Bu da metni tamamlama arkadaşlar. Bir olay hakkında fikir yürütme, yorum yapma. Bu Bloom taksonomisinde hangi düzey oluyor? Kavrama düzeyinde oluyor arkadaşlar. Bu da metni tamamlama. A şıkkı. Yazma modeliyle ilgili sorular çözdük ama ben biraz su mu içseydim? Biraz su içseydim iyiydi de. Her neyse. Biraz kısık sesle konuşurum. Yukarıda özellikleri verilen yazma modeli arkadaşlar aşağıdakilerden hangisidir? Bu yazma modelinin en önemli özelliği yapılandırmacı anlayıştan hareketle güdülenme alt başlığına önem vermesinden ileri gelir. Yazarın güdülenmesi yazma sürecinde önemli bir durumdur. Bu modelde bilgileri toplamak, süreçleri belirlemek, yazmayı gerçekleştirmek için öğrenci ve yazarlar güdülenmelidir. Güdülenme arkadaşlar. Hayes modeli. Hayes modeline güdülenme şeyi yapılandırmacı anlayıştan sonra güdülenme modeli ekleniyor. Evet bu Hayes modeli. Ama tabii Hayes güdülenme modelini Hayes getirmiyor. Yapılandırmacıdan dolayı Hayes getiriyor. Hayes sadece neydi? Hayes farklı bir şey getiriyordu. İsmini şu an anımsayamadım. Hayes sorun çözmeye getiriyor ama sorun çözmeyi şeyin alt başlığı olarak alınıyor. Yazılı üretim süreçleri, zihinsel tasarım, metinleştirme, gözden geçirme ve sorun çözme. Ama yapılandırmacıktan sonra daha sonra şey de ekleniyor. Güdülenme de ekleniyor. Bu Hayes modeli arkadaşlar.
Yazı yazmaya isteksiz olan öğrencileri güdüler ve onları cesaretlendirir. Öğrencilerin özgüvenini artırır. Öğrencilerde yazmaya, edebiyata karşı olumlu tutum geliştirir. Öğrencilerin ödüllendirilmesini sağlar. Öğrencilerin noktalama işaretlerine ve yazma kurallarına dikkat etmelerini sağlar. Öğrencilerin çeşitli kaynaklardan yararlanmalarını sağlar. Arkadaşlar bu sunum yapma. Ama desek ki sunum yapma hangi beceriyi geliştirir? İnisiyatif alma ve girişimcilik becerisini geliştirir. Öğrencilerin özgüvenini arttırır. Yazı yazmaya isteksiz olan öğrencileri güdüler, onları cesaretlendirir. Öğrencilerin ödüllendirilmesini sağlar gibi gibi birçok avantajı var. Bakayım burada. Şunu mu çözsem? Bunu çözeyim. Gelişi güzel cümleler kurma, kelime diziminde sorun, söyleneni tekrar etme. Yukarıda sıralanan hatalar yazma becerisinin hangi boyutuyla ilgilidir? Dil sorunlarıyla ilgilidir arkadaşlar. Cümle kuramamak neyle alakalı oluyor zaten isminden de belli. Dil sorunları arkadaşlar. Öğrencilerine Kar Taneleri adlı dinleme izleme metnini dinleten Türkçe öğretmeni metinde yer alan olayları anlaşılmasına dönük aktif öğretim tekniğinden yararlanır. Daha sonra tahtaya ben olsaydım nasıl yazardım sorusunu yazan Türkçe öğretmeni öğrencilerin metni kendi ifadeleriyle yeniden kurgulamalarını sağlar. Bir metni kendi ifadeleriyle yeniden oluşturma. Bu olacak arkadaşlar. Ben fazla konuşamıyorum. O yüzden açıklamasını fazla yapamam. Çünkü çok yoruldum. Bu 14 ve 15'i de yapayım. Birazcık mola vereyim. Çünkü yoruldum. Öğrencilerin anladıkları kısa ve öz bir şekilde anlatma becerilerini geliştirmek, onlara bilinçli ve düzenli çalışma alışkanlığı kazandırmaya amaçlayan, özetleyerek yazma yönteminde dikkat edilmesi gereken bir takım kurallar bulunmaktadır. Süslü ifadelere, tekrarlara yer vermemek. Yoruldum arkadaşlar, konuşamıyorum. Öğrencilerin anladıkları kısa ve öz bir şekilde anlatma becerilerini geliştirmek isteyen, onlara bilinçli ve düzenli çalışma alışkanlığı kazandırmaya amaçlayan, özetleyerek yazma yöntemine dikkat edilmesi gereken bir takım kurallar bulunmaktadır. Bunlar hangisidir? Süslü ifadelere ve tekrarlara yer vermemek var. Ana fikri kapsayacak şekilde bütünlük içermesi var. Kişisel görüş ve düşüncelere yer verilmemesi var. Öğrencilerin kendi ifadelerine alışması, evet bu da var. 1, 2, 3, 4 arkadaşlar.
15'e geçelim. Konu hakkında aşıklardan hangisi yazma öncesi yapılabilecek çalışmalardan biri değildir? Konu hakkında ön bilgileri harekete geçirme var. Amaç belirleme var. Metni planlama var. Metnin içeriğini tasarlama var. Ama cümlenin farklı bölümlerinde sunulanları izleme, birlik sağlama bu yazma sırasında yapılıyor. Aşağılardan hangisi 6+1 planlı yazma modelinin unsurlarından biri değildir? Kelime seçimi var. Cümle akıcılığı var, imla var, sunum var ama planlama yok arkadaşlar. 6+1'de. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Benim için teşekkür ederim. Son videoyu da biraz dinlendikten sonra paylaşacağım. Teşekkür ediyorum.